Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim günaydın, Bakış programına hoş geldiniz. Haftanın ilk iş gününe biraz geç girdik, kusura bakmayın çünkü İstanbul'da bugün ekstrem bir trafik var. Ee, konuk değil de ben maalesef geç kaldım. Ee, Coface Sigorta Genel Müdürü Emre Özer bizlerle birlikte. Ee, girişi çok fazla uzatmayayım. Hemen sözü de Emre Bey'e bırakayım. Hoş geldiniz Emre Bey.
Hoş bulduk.
Sizden de özür diliyorum, kusura bakmayın.
Teşekkürler. Estağfurullah.
Yani bugün gerçekten bir farklılık var. Her yer adım adım.
Evet, maalesef.
Ee, demek ki her geçen gün İstanbul'un trafiği daha da kötü oluyor. Süremiz de az, toparlayacağız ama biz önümüzdeki haftalarda telafi ederiz.
Evet, tabii ki.
Tekrar sizi davet ederiz.
Tabii ki.
Şimdi e, Emre Bey, geçtiğimiz hafta Denizli'deydik ve orada bu ihracatçıların e, özellikle yurt dışı satışlarında e, kredi sigortası, yani daha doğrusu sigortaya ihtiyaç oldukları ortaya çıktı. Yani bütün ihracatçılar, hani piyasalar kötü, dünya kötü, ondan sonra artık e, güvenceli bir ihracat, güvenceli sigorta.
Evet.
Şimdi bizim özel sigorta şirket, orada bir Exim Bank durumu var, o ayrı bir case. Şimdi bizim sigorta şirketlerinin burada durumu nedir? Çünkü Coface bu konuda e, bütün dünyada meşhur.
Evet. Evet.
Buyurun.
Ee, şimdi ihracat tarafında doğruyu söylemek gerekirse özel sigorta şirketleri, yani üç şirket var zaten e, sektörde. Biraz daha küçükler, daha çok e, büyük işlemi Exim Bank yapıyor. Bunun ana bir sebebi var aslında.
Nedeni ne?
O da e, finansman temini. Çünkü Exim Bank çok uygun şartlarla finansman temin edebiliyor biliyorsunuz.
Hı hı.
E, Merkez Bankası Reskont kredileri aracılığıyla. Fakat e, burada bizim de biraz eksikliğimiz vardı aslında. Biz daha çok yurt içi piyasaya odaklıyız, odaklıydık bugüne kadar. Toplamda bakarsak tahminim yüzde yirmi civarındadır sektörde toplam primin e, ihracat alacağı tarafında olan kısmı.
Yurt içinde daha mı yüksek?
Yurt içi çok daha yüksek, evet. Bizim için mesela yüzde seksen civarında, yetmiş beş seksen civarında yurt içi.
Çünkü oralarda da yurt içinde teminat olmadığından sık sık yakınıyorlardı. Şimdi demek ki o açığı siz kapatıyorsunuz.
O açığı kapatmaya çalışıyoruz, evet. Toplamda hala dünya ölçeğine bakarsak, özellikle kıta Avrupa'sına göre bakarsak çok küçüğüz e, Türkiye'deki penetrasyon ama giderek büyüyor. yüzde otuz civarında büyüyor e, alacak sigortası.
Nedir? Yurt içinde yaptığınız işlem ne?
E, miktarsal olarak bakarsak eğer,
Bir de içer, içi, içerik olarak ne?
içerik olarak şu, ticari alacak sigortası kısa vadeli alacakların sigortası. Yani toplamda baktığımız zaman bütün ticari alacaklar, vadeli alacaklar bizim konumuza giriyor. Aslına bakarsanız yurt içi yurt dışı arasında fark da yok. İkisinde de aynı evet. poliçeyi veriyoruz, aynı işlemi yapıyoruz. Yurt dışında yalnız e, Eğer varsa politik riski de e, kapsam altında alıyor.
Ki o çok önemli zaten.
Çok önemli, evet. Ama e, özellikle ihracat tarafında vurgulamak istiyoruz çünkü haklı olarak e, sektörün çok ihtiyacı var ve bizim de yeter olarak veremediğimiz servis var orada.
Peki yurt içindeki hacim ne kadar rakamsal olarak?
Şimdi toplamda bakarsak sektörün hacmi yüz yetmiş yüz yetmiş yedi milyon Türk lirası. Bunun yüzde yirmisi ihracat dersek eğer otuz beş demek, otuz beş kırk milyon ihracat demektir. yüzde yirmi otuz milyon civarında bir prim toplamı var.
Ya ben şunu mu anlıyorum? Ben yurt içinde birisine mal satacağım e, ve e, karşılığında para alacağım. Buna karşılık onu sizden sigortalıyorum.
Evet. Evet, aynen öyle.
Türkçe meali bu değil mi?
Aynen böyle kısa vadeli tabii yüz seksen güne kadar alacaklar. Hı. Çünkü bizimki ticari alacak sigortası kısa vadeli alacak sigortası alacakları kapsıyor, vadeli alacakları kapsıyor. Aynen bu şekilde söyleyebiliriz.
Peki e, bizde yurt içi satışlar ekseriyetle e, çek sistemi vardır.
Evet.
E, O da herhalde geçerli sizde değil mi? Siz, siz, dünyada çek kalmadı ama bizde var.
Vadeli çek evet bizde var. Birkaç ülkede daha var galiba. Eskiden aslında varmış. Avrupa'da da varmış çok eskilerde. Şimdi tabii bizim ürünümüz aslında vadeli çekin e, yerine geçen bir ürün. Çünkü vadeli çek bir aslında teminat değeri olmayan bir ürün baktığınız zaman. Bizim verdiğimiz ürün tam anlamıyla onun yerine geçiyor. Yani biz aslında vadeli çekin kullanıldığı ticarette ki yüzde doksan beş lira Türkiye'de vadeli çek yerine teminat olarak sigortayı veriyoruz. Ve evet de çünkü çünkü bizim vereceğimiz tazminat garanti eğer ödenmişse.
Güzel bir şey ama. Ağırlıklı hangi <clears throat> kuruluşlar ve sektörler? Mesela büyük sanayi ticaret yoksa KOBİ'ler mi? Belli başlı tekstil falan var mı?
Ee, şimdi tabii bütün sektörlerde varız biz. Ee, çünkü Türkiye'deki ticaretin aslında öncüsü olan sektörler altı yedi ana sektör var. Onların hepsinde varız. Ama ilk başta tabii yedi sekiz senedir, dokuz senedir alacak sigortası var Türkiye'de. İlk başta tabii daha büyük şirketler bunu yaptılar. Çünkü global olanlar da var aralarında. Onlar zaten biliyorlar. Fakat şimdi bizim portföyümüzde aşağı yukarı artık orta segment, küçük segmente doğru inmeye başladık.
KOBİ'ler.
KOBİ'lere doğru inmeye başladık, evet. Onlar için özel bir ürün çıkarttık. Ee, bu, bu ay itibariyle e, geçen sene birazcık test ettik. Şimdi bu ay itibariyle artık satışına başlıyoruz. Sadece KOBİ'ler için bir ürün bu. İnternetten satılacak. Ee, yine ihracat tarafında özellikle yeni bir projemiz var. Finansmanı temin edeceğiz ee, biz Coface olarak.
Dışarıdan herhalde.
Dışarıdan, evet dışarıdan bizim poliçemizi teminat göstererek. Dolayısıyla ihracat tarafında biraz daha büyütmeyi düşünüyoruz portföyümüzü.
Peki şimdi Emre Bey, burada sıkıntı şu. Yani siz evet alacağı e, sigortalıyorsunuz ama karşı tarafın yani karşı tarafın o parayı ödeyip ödemeyeceğini nereden biliyorsunuz?
Burada en önemli konu zaten o. Çünkü e, biz orada alıcı için, yani poliçemiz aslında bizim poliçemiz olan poliçenin alıcısı bizim için çok önemli. Çünkü biz esas riski o alıcılarda taşıyoruz. O alıcılara limit tahsis etme meselesi çok önemli. Burada da bilgi önemli.
Bir istihbarat herhalde.
Çünkü orada istihbarat yapmak gerekiyor, finansalları bulmak gerekiyor. Türkiye'de en zor olan bulunan şeyler bunlar tabii. Ee, biz ama sonuçta olabildiğince hem kendi kaynaklarımızdan hem dış kaynaklardan bu istihbaratı yapıyoruz. Finansalları temin ediyoruz. Bu arada risk merkezine üye olduk. Ee, eski K K B.
Ha evet, artık o açıldı değil mi?
O da o da çok önemli. Evet, bir sene oldu şimdi. O da çok önemli. Bunların hepsini harmanlayarak bir limit tahsisi yapıyoruz. Ama tabii biz hiçbir teminat almıyoruz. Yani bizim için önemli olan o alıcının ticari e, değerliliği. Ne kadar ticari değerliliği varsa o kadar limit tahsis ediyoruz.
Peki şöyle bir şey var mı? Yani eğer karşı taraftaki alıcı riskliyse şirketi uyur, uyarıyor musunuz? Ben sigorta yapmıyorum diyor musunuz?
Uyarıyoruz.
Asıl önemli olan o.
Evet, o alıcı için zaten limit tahsis etmiyoruz veya bir skorlama, skorlama sistemimiz var. O skorlama sisteminin de birden ona kadar bir sistem bu. Yüksek skorlu olanlar iyi oluyor, kötü, düşük skorlu olanlar kötü oluyor. Biz bunu hemen müşteriye bildiriyoruz. Aynı zamanda limit tahsis yaptıktan sonra da skorda değişiklik varsa bildiriyoruz. Diyoruz ki bu skor düştü, dikkat edin, limiti biz azaltıyoruz veya kesiyoruz diyoruz.
Ya o zaman şöyle mi anlamam lazım? Sigorta yapmıyorsanız alıcı firma risklidir. Bunun için de size gelebilirler mi?
Evet, evet ama sonuçta eğer limit tahsisi kısmen olabilir, hiç olmayabilir. Ama toplamda bakarsak eğer sigortaya biz limit vermiyorsak eğer riskli demektir. Evet.
Peki, valla kısa zamanda sorular bile gelmeye başladı. Ş- maliyet ne? Ya bizde meşhur herkes maliyet merak ediyor.
Tabii evet, evet haklı olarak herkes soruyor. Ee, burada tabii sektöre ve şirketlerin büyüklüğüne göre, mali yapılarına göre çok değişiyor fiyatlar ama şöyle söyleyebilirim. Yani ortalamada yıllıkta yüzde bir civarındadır bizim maliyetlerimiz. bir, bir nokta iki civarındadır.
Toplam alacağın yüzde biri kadar sigorta kapsamı, öyle mi algılıyorum?
E, toplam ciroya bakarsak eğer e, yıllığı yüzde bir, bir nokta iki göre evet, yani burada ciro üzerine bakarsak binde iki, binde iki buçuğa gelir aşağı yukarı.
Limit var mı? Ya şu limitten altını sigorta vermem. Yani işte beş yüz bin liradır, üç yüz bin liradır.
E, şöyle bizim bir ana poliçemiz var. O poliçe daha çok orta bir büyük ölçekler için. Ama e, bu yeni çıkaracağımız poliçe, KOBİ poliçesi, o küçük ölçekli firmalar için de. Dolayısıyla şu anda aslına bakarsanız iki milyonun üzerindeki, iki milyon T L'nin üzerindeki tüm firmalara poliçe verebiliriz. Birebir konumdayız.
Hasar ödendi mi şimdiye kadar Emre Bey? Yani biz ona hasar diyoruz değil mi?
E, tabii tabii hasar diyor.
Tazminat, hasar.
Aynen hasar diyoruz, evet. E, bizim e, elbette ödendi. Şöyle söyleyeyim, bizim şu ana kadar Coface olarak ödediğimiz e, hasar miktarı e, yüz yetmiş milyon Türk lirası iki bin yediden bu yana.
Ee, sektör olarak kaç paradır? Sektörün çoğunu siz domine ediyorsunuz galiba.
Evet, yüzde kırk beş civarında pazar payımız var bizim. Tam açıkçası e, rakamı söylemiyorum herkes için çünkü e, finansallardan bakmak lazım.
Peki piyasadaki risklerden ciddi etkileniyor bu iş değil mi?
Elbette, evet, elbette. Biz e, ticaretin tam ortasında olduğumuz için e, özellikle piyasadaki kur dalgalanması, genel olarak ticaretin kötü etmesi bizi anında etkiliyor. Biz şöyle söyleyeyim, bizimle bankalar arasında ortalamada üç dört ay gibi bir süre vardır. Yani biz görüyoruz ilk önce e, bozulmayı, ondan sonra bankalar görüyor bir çeyrek sonra aşağı yukarı.
Peki yani riskli olduğu dönemlerde de poliçe satışına devam ediyorsunuz, kesmiyorsunuz değil mi?
Ediyoruz, ediyoruz tabii ki de, tabii ki de ediyoruz ama elbette bizim görevimiz e, poliçelerimize, müşterilerimize en doğru bilgiyi vermek. Onlara, onların portföyüyle ilgili olarak bilgiyi veriyoruz. Bakın durum şu diyoruz. Ona göre limitlerde e, tahsiste ayarlama yapıyoruz ama hiçbir şekilde e, durdurmuyoruz tabii işlemleri.
Peki Emre Bey, teşekkür ediyorum. Süre dardı, konu çok önemliydi ama önümüzdeki haftalarda biz tekrardan sizi buraya davet edelim.
Ben teşekkür ederim. Elbette.
Bunu biraz daha şey yapalım çünkü şu on bir on iki dakikalık sürede bile çok fazla soru geldi.
Elbette memnuniyetle.
Demek ki e, millet bilgiye aç ve ihtiyaç var böyle birine.
İhtiyaç var, evet.
Çok teşekkürler efendim.
Memnuniyetle. Çok teşekkürler.
E, efendim Bakış programının sonuna geldik. Maalesef benim trafikten dolayı gecikmem nedeniyle kısa yaptık. Ama önümüzdeki haftalarda bu konuyu tekrar gündeme getireceğiz. Ben e, yazı e, sözü e, Yavuz Semerci ve Abdurrahman Yıldırım'a bırakıyorum. Yarın sabah aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.